Emrecan Hocam, herkes bir spor salonu açmak istiyor. Spor salonu açmak isteyen ne kadar parası gider?
Metrekaresi, içeride kullanacağınız ekipmanlar, kiraladığınız veya satın aldığınız gayrimenkulün inşaat fiziksel yapısı, alacağımız makinaların ithal mi, yerli üretim mi olması çok önemli. Ortalama 1000-1500 aktif üye arasında kitleye hitap etmek istiyorum ve içerisinde hem fonksiyonel egzersizlerin olduğu, hem seans derslerinin olduğu, grup derslerinin olduğu ve sosyal alanların olduğu bir salon açmak istiyorum dediğimizde şu anki şartlarla bir 20 milyona yakın bir civarında.
20 milyon mu?
Evet, bütçe ayırmanız gerekecek hocam.
Ciddi misin sen?
Evet.
Gayrimenkul mu alıyor musunuz yani spor salonu satın mı?
Yok, bu kiralık haliyle.
Kiralık haliyle masraflarıyla 20 milyon. Çok ciddi bir rakam ya.
Şöyle ben törpüleyerek söyledim. Yani törpüleyerek söyledim.
Yani
Ben bu bahsettiğim örnek 2000 metrekare üzeri açılan spor salonlarından bahsediyorum. Bu işi bu kadar para harcadım ve bu işten bu kadar kazanmak istiyorum gibi bir düşünceleri varsa kuyumcu açsınlar. Ama ben bu işi seviyorum, bu işe gönül verdim. İnsanların hayatına dokunup sporu sevdireceğiz diyorsanız gelin açın.